Ruh sağlığı önem vermediğimiz bir durum veya gözden kaçırdığımız bir durum. Bir takım hepimizin zorlukları var, ekonomik zorluklar, sosyal zorluklar. Fakat karamsarlıktan kurtulmak için, iyileşmek için yapabileceklerimizi yapmamız lazım. Elimizin ulaşamadığı yerlerle çoğunlukla yakınıyoruz ve şikayet ediyoruz. Çoğunlukla insan olarak böyle bir dezavantajımız var. Elimizin ulaşabildiği yerleri, kendi ailemiz, kendi çevremiz, kendi bedenimizi daha iyi hale getirme, karamsarlıktan kurtulma, en azından yatarken sahip olduğumuz güzel şeyleri düşünme. İki dakikalık hangi güzel şeylere sahip olduk, onları düşünerek yatağa girme, uykuya girme ruhsal sağlığımız açısından çok mühim. Ben bunu tavsiye ediyorum. O bütün sıkıntıların içerisinde bir nebze nefes alabilmeleri için tüm dinleyicilerimize. Merhabalar. Öncelikle Empati, Psikiyatri ve Psikoterapi Enstitüsü olarak üç yıl önce kurulduk. Burada multidisipliner bir yaklaşım sergiliyoruz. Klasik yaklaşımdan farklı olarak. Psikolog arkadaşlarla ve P D R uzmanı arkadaşlarla birlikte çalışıyoruz. Gelen her bir danışanımız bir psikolog arkadaşımız tarafından görülüyor. Gerekli testler ve incelemeler, ön görüşmeler yapılıyor. Sonra psikiyatri uzmanı tarafından, benim tarafından görülüyor. Gerekli muayeneleri yapıyoruz ve ondan sonra arkadaşlarımızla birlikte bir tedavi veya hastaya yönelik bir gelişim planı uyguluyoruz. O gelişim planı içerisinde biyolojik yaklaşımı es geçmiyoruz. Biyolojik yaklaşım derken hastanın fiziksel özellikleri, mevcut hastalıkları, kullandığı ilaçlar, bunlar bizim için önemli. Ekstradan vitaminlerle ilgili eksikliği var mı, mineral eksikliği var mı ve takviye edilmesi gereken bir takım fiziksel sağlık semptomları var mı? Onları da gözden geçiriyoruz ve bu multidisipliner yaklaşım içerisinde bir tedavi planı, terapi planı oluşturuyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi ben tıp fakültesi mezunuyum. Tıp fakültesini bitirdikten sonra TUS dediğimiz bir sınav var, uzmanlık sınavı. O alanda birkaç tane ilgi alanım vardı benim. O ilgi alanların başında psikiyatri geliyordu. Psikiyatri ve daha çok kardiyoloji ikisine ilgi duyuyordum. Psikiyatriye yöneldim daha sonradan ve psikiyatri benim için birazcık daha bakir, keşfedilmemiş bir alan. Benim ilgimi çeken alanlar arasında sinir bilim, neuroscience geliyor özellikle. İnsanın beyni de bir kara kutu gibi. Son yirmi otuz yılda bu alanda ilgili önemli çalışmalar yapıldı ama o zamana kadar beyin neredeyse bilinmez bir organ gibiydi. Zaten psikiyatri biliminin gelişimi de son yüz yüz yirmi seneye dayanıyor. O bakir alanda o inceleme ve keşifle ilgili kısımlar benim ilgimi çekti muhtemelen başlarken. Yani şimdi o dönemlerde ben iki bin iki yılında GATA'da uzmanlığa başladım. Uzmanlığa başladığım dönemlerde psikiyatri deli doktoru. Deli doktorum olacaksın. Bu kadar okuduktan sonra deli doktorum olacaksın. Toplumun bütün şeyine hakimdi yani genel görüşüne hakimdi. Dediğim gibi o neuroscience ile ilgili, beyinle ilgili keşfedilmemişlik kısmı beni çok cezbeden bir kısımdı. Ve o, orası o toplumsal tabulara karşı benim karşı koymam için büyük bir güç oldu. Şimdi psikoloji ve psikiyatri alanını seçen insanlar aslında kendilerini tedavi için bu alanı seçerler bir bakıma.
Yani sahip olması gereken özellik derken belirgin psikiyatrik hastalığı olmaması yeterli. Yani bipolar bozukluk belki devam etmesine kısmen şey yapabilir, engel olabilir. Şizofreni belki kısmen engel olabilir ama onun dışındaki kişilik özellikleri, ondan sonra sahip olduğu hastalıklar, zaten depresyon, anksiyete neredeyse toplumun yarısından fazlasına sahip olan şeyler. Bunlar şeye engel değildir. Yani psikoloji ve psikiyatriyi seçmeye engel değildir ama temelde yatan şey bizim hocalarımızın da söylediği, siz kendinizi tedavi etmek için burayı seçtiniz. Kısmen doğru. Kendi eksikliklerimizi görmek, tedavi etmek, anlamak için seçtik belki de. Muhtemelen benim yolculuğum da, kendimle ilgili yolculuk da böyle başladı. Benim için özellikle her danışan, her hasta özeldir, biriciktir. Her danışandan öğrendiğim çok önemli şeyler vardır. Yani her danışanı dinlerken ekstradan heyecanlanıyorum ben. Her danışanın içerisindeki hikaye, çocukluktaki karşılanmamış ihtiyaçların bugüne yansıması, fiziksel semptomların, fiziksel hastalıkların o ruhsal durumu etkilemesi, tam tersi ruhsal durumun fiziksel semptomları etkilemesi, onun iş hayatını, aile hayatını, evlilik hayatını etkilemesi. Bunlar böyle bir puzzle'ın parçaları gibi. Onları tespit edip ve gerekli müdahalelerle kısmen düzeltme yapma ve insan hayatına katkıda bulunma benim için büyük bir tatmin kaynağı. Mesleğimizin zor yanları tabii ki var. Yani öncelikle biz empati kurmak zorundayız. Kliniğimizin ismi de empati aynı zamanda. Empati kurmak çok kolay bir şey değil. Yani empati kurarken bazen dengeyi koruyamayabiliyoruz ve o sempatiye doğru kayabiliyor. Karşıdaki dinlediğimiz hikayeler her zaman iç açıcı olmayabiliyor ve o hikayelerin içerisine kendimiz dalabiliyoruz ve bu bize bir yük getiriyor. Şimdi güven birazcık zamanla oluşan bir ilişki. Direkt belki bazı danışanlarımız tavsiyeyle vesaireyle geliyor, bir güven oluşmuş halde geliyorlar. Fakat esasında güven inşa edilen bir şeydir. Karşılıklı görüşmelerle, buradaki yaptığımız multidisipliner yaklaşımlar, psikolog arkadaşların, P D R C arkadaşların bizim ayrı ayrı görüşmelerimiz, işte fiziksel muayenelerini yapmamız, kan tahlillerini incelememiz, gerekli radyolojik tahlilleri incelememiz, ondan sonra eksik olan kısma mineral, vitamin vesaire kısma yönelmemiz, yani hastayı bir bütün olarak görüp hem biyolojik hem sosyal hem de psikolojik yönden bir bütün olarak görüp değerlendirdiğimiz zaman genellikle o güven ilişkisinin temelleri atılıyor aslında. Bütün dünyada depresyon ve anksiyete çok yüksektir oranlar. Yani yüzde yirmilerin üstünde son zamanlarda anksiyete oranı, depresyon oranı da yine yüzde yirmilere yakın bir oranda. Fakat son zamanlarda özellikle Türkiye'de bahis bağımlılığı dediğimiz bir bağımlılık var. Ve gerçekten aileleri yıkan, yıkma noktasına gelen, ekonomik yönden büyük yıkım yaratan bir durum. Aynı zamanda yine son zamanlarda madde bağımlılığı felaket bir şekilde üstümüze çökmüş durumda. Yani neredeyse her ailenin içerisinde bulaşmış durumda ve bu madde bağımlılığı gerçekten insanların beynini kendinden alıyorlar. Düşünme sistemlerini, ruhsal dengesini, duygu yönetim biçimini tamamen kendisinden alıyor. Bu en büyük problemler gibi geliyor bana. Türkiye açısından da en büyük problem ve son zamanlarda bunların sayısı gittikçe artıyor.
Biz gelen her danışanımızı öncelikle bir dinliyoruz. Testlerini yapıyoruz, fiziksel muayenesini yapıyoruz ve ondan sonra eğer bu ilaçsız bir çözüm mümkünse gıda takviyeleriyle, vitamin takviyeleriyle veya sadece psikoterapiyle bir çözüm mümkünse onu deniyoruz öncelikle. Fakat ilaç takviyeleri bazı durumlarda hastalığın ilerlemesini geciktiriyor ve iyileşmeyi hızlı bir şekilde sağlıyor. Yani bu durumlarda eğer ilaç terazinin içerisine koymak lazım. İlaç kullanmanın ve kullanmamanın getirdiği riskleri teraziye koymak lazım. Örneğin en uç örneklerden bir tanesini vereyim size. Bir hamile kadın geliyor. İlaç kullanmalı mıyız, kullanmamalıyız sizce? İlaç kullanmalı mıyız, kullanmamalı mıyız? İlaç kullandığımız zaman ilaç kullanmanın getirdiği belli riskler var. Doğru. Ama öbür kefede de ağır bir depresyondaysa, şiddetli bir anksiyete geçiriyorsa kandaki kortizol miktarı çok fazla artıyor. Ve kandaki kortizol miktarı arttığı zaman bebeğin beyin gelişimi yavaşlıyor. Yani teraziye koyarken bunu koymak lazım. Biz de bunu koyuyoruz. Eğer anksiyete, depresyon oranı çok yüksekse veya işte hastalığın derecesi çok yüksekse, hastaya zarar verme ve fiziksel olarak da bu etkileme potansiyeline sahipse en azından belli bir süre ilaç kullanmayı tercih ediyoruz. Ama ilaç kullanmak sadece ilaç kullanmak değil. Yanında terapi süreçlerini başlatıyoruz. Çocuklukta karşılanmayan ihtiyaçlarını belirliyoruz burada modern yöntemlerle, testlerle ve o karşılanmayan ihtiyaçlarına yönelik tedavi planı ve terapi planı oluşturuyoruz. Yeni nesil daha bilinçli, bazı yönlerden daha şanslı gerçekten. Fakat sokakta oyun oynama büyük bir ihtiyaç. Sosyalleşme büyük bir ihtiyaç. Biz üç ayaklı bir varlığız aslında. Psikolojik, sosyolojik ve biyolojik olarak. Bu üç ayaktan bir tanesi eksik olduğu zaman bu düşüyoruz. Sosyolojik ayağı es geçiyoruz. Yani son zamanlardaki o Z kuşağı ve Z kuşağından sonraki kuşakların en büyük dezavantajı o sosyalliği yeterince sağlayamamaları. Biz iki binden önce doğan nesiller olarak o sosyolojik ayağı mecburen çok iyi karşıladık. İkisinin de avantajları var. O dönemin beslenmeyle ilgili dezavantajları vardı. Dediğiniz gibi aileyle ilgili, belki zorbalıkla ilgili dezavantajları vardı. Ama şimdiki döneminde sosyalleşmeyle ilgili dezavantajları var. Bunları kapatmaya çalışıyoruz. Yani son zamanlarda en azından online ortamlarda sosyalliği geliştirmek, güvenli bir şekilde sosyalliği geliştirerek bu açığı kapatmaya çalışıyoruz ve öneriyoruz. Şimdi bir problem veya sorun ne kadar küçükse çözme ihtimali de o kadar kolaydır ve o kadar çabuk olur. Sorun ne kadar büyürse o kadar kronik hale gelir ve karmaşıklaşır, kompleks hale gelir. Mümkün olduğunca bir sorun küçükken ele alınmalı. Hatta bir kafada bir şüphe varsa, bir endişe, bir sıkıntı varsa bir uzmana danışılmalı bence. Mesela dikkat eksikliği dediğimiz bir şey. Son zamanlarda herkes çocuklarının dikkatinin artmasını, ondan sonra sınavlarda daha başarılı olmasını istiyor. Fakat bu küçük bir sorunken mesela D vitamini eksikliği, B on iki eksikliği, bunlar dikkat eksikliği yapar. Ferritin eksikliği, demirin eksikliği dikkat eksikliği yapar. Küçükken bunlar çözülmezse birazcık daha büyük hale geliyor. Ve büyük hale geldikten sonra için içerisine psikolojik faktörler ve başka faktörler de ekleniyor. Ve çocuk kendi kendini damgalamaya başlıyor. Ben dikkatsizim, ben artık sakarım diye. Bu aşamadan sonra işin içerisine psikolojik boyut da ekleniyor. Yani küçükken sorunları çözmek çok daha maliyeti az, daha Ekonomik diyelim. Bizim mesleğimiz zor bir meslek. Yani karşılaştığımız durumlar, yani her gün baş edilmesi güç, bir sürü problemle karşılaşıyoruz ve görüyoruz. Onlar bizi etkiliyor. Kendi sosyal alanımızı, sosyal çevremizi oluşturmaya çalışıyoruz. Burada güzel bir ekibimiz var. Psikolog arkadaşlarla, asistan arkadaşlarımızla, işte P D R C arkadaşlarımızla birlikte güzel bir ekibimiz var burada. Bu ekibimizin içerisinde o sıkıntılarımızı aşma, ondan sonra o relaksasyonu sağlama imkanımız oluyor. Aynı zamanda aile ile ilgili şeyler de çok önemli. Yani bir aile içerisinde işte bir çocuklarımızın yanına gittiğimiz zaman veya işte eşimizin, sevdiklerimizin yanına gittiğimiz zaman o sıkıntılardan bir nebze olsun kurtulma imkanı olabiliyor ve değerlendirmeye çalışıyoruz onları da. Evet, bizim hizmetlerimizin yaklaşık üçte biri kadar online hizmet şu anda zaten. Yani dünya buraya doğru yönelmiş durumda. İstanbul'da olsa bile işte İstanbul'un Anadolu yakasından buraya gelmek birkaç saat sürebiliyor. Online hizmet vermekteyiz. Bazen hibrit hizmetler de veriyoruz. İşte danışanımızı burada birkaç defa gördükten sonra online'a dönebiliyoruz. Yol problemi İstanbul'da büyük bir problem. Online hizmetlerde bizim şimdilik üçte bir ama muhtemelen birkaç yıl içerisinde neredeyse yarısı online hizmet olacak verdiğimiz hizmetlerin. Şimdi belli bir gözle baktığımız doğru ama işimizi yapmaya devam edersek o ilişkiyi kuramayız. Ben ailemin yanında, çocuklarımın yanında rahat bir şekilde davranamazsam hem kendim o relaksasyonu sağlayamam hem onlara o babalık görevini yapamam. Bir eş vazifesini yapamam. O yüzden mümkün olduğunca o gömleği çıkarmaya çalışıyoruz ama işin aslı tamamen çıkarmak mümkün değil. Çünkü artık o gözle bakmaya alışmışız. Yani bütün davranışlara, tavırlara o gözle bakmaya alışmışız ama bu bizim için biraz daha normal. Yani dışarıdan bakan bir insan için o çok farklı ve şey gelebiliyor. İlginç gelebiliyor ama bizim için artık normal, sıradan bir şey haline geliyor. Bakış haline geliyor. Şimdi mesleğim bana ne kattı? Mesleğim güzel bir bakış açısı kattı bana. Yaklaşık işte elli yaşına yaklaştık, işte kırk dokuz yaşındayım ve bin dokuz yüz doksan sekizde tıp fakültesinden mezun oldum. Hayatımın yarısından fazlası hekimlik mesleği içerisinde geçti ve bunun neredeyse tamamına yakını psikiyatri içerisinde geçti. Asistanlık yıllarımı da katarsam. Mesleğim bana çok şey kattı. İnsan davranışlarını öğrenme açısından, insan beynini tanıma açısından. Beyin dediğimiz muamma bir organ, bir yaratılmış bir organ ve onun içerisindeki işte kimyayı anlama, nörotransmitter düzeylerini anlama. İşte bir dopamin seviyesi azaldığı zaman insan hayattan aldığı hazın azalması, dikkatinin ve odaklanmasının azalması, serotonin sistemi bozulduğu zaman uykusunun bozulması ve kaygısının, endişesinin artması, işte noradrenerjik sistemi bozulduğu zaman enerjisinin bozulması, GABA sistemini bozan bir takım ilaçlar, işte dışarıdan uyuşturucular vesaire kullandığı zaman o fren sisteminin bozulması ve onun hayata kattığı o anlamsız karmaşa, bunlar çok enteresan ve ilgi çekici geliyor bana. Yani her an bir keşif içerisindeyiz ve o neuroscience'ın, sinir bilimin hızlı ilerleyişi beni hala cezbetmeye devam ediyor. Keşfedilecek çok büyük bir alan var psikiyatride hala.
İnsanların özellikle sınırlarını iyi bilmeleri lazım ve o sınır ihlaline girmemeleri lazım. Ben bir psikiyatri uzmanıysam kendi sınırlarımı bilmeli ve o sınırlar içerisinde verebileceğimin en güzelini vermem lazım. Bir psikolog arkadaş da böyle, bir P D R uzmanı arkadaş da böyle, işte bir koçluk yapan bir arkadaş da böyle. Sınırlarımızı bilirsek o sınırlar içerisinde çok daha verimli işler yapabiliriz. Ama sınır ihlali yaptığımız zaman işte danışana, hastaya zarar verme ihtimalimiz yüksek. Bunu tespit etmek, o sınırları kimin daha iyi koruduğunu tespit etmek de sanırım birazcık zamanla öğrenilebilecek bir şey. Direkt dışarıdan anlaşılabilecek bir şey gibi gözükmüyor. Yani bu meslekle ilgili insanların geçmişlerine bakılabilir, yaptıkları işlere bakılabilir. Şimdi iki bin iki yılından beri bu asistanlığın içerisindeyiz. iki bin iki yılından beri bu meslekle ilgili bir sürü çalışma yapıyoruz. İşte yaptığımız çalışmalar, bilimsel çalışmalar, uzmanlık tezinde çalışma alanlarımız. Bunlar İnternette halka açık olarak izlenebilecek şeyler. Mezun olduğumuz okul, ondan sonra uzmanlığı yaptığımız müessese, daha sonrası için kendimizi geliştirdiğimiz sertifikasyon sistemleri. Bunların hepsi araştırılmalı bence şeyde. Biyolojik psikiyatri ile birazcık ilgiliyim. Uzmanlık tezimden itibaren bu alanlara birazcık daha fazla ilgi duymaya başladım. Daha sonra işte bazı üniversitelerle birlikte işte Hacettepe ve Marmara Üniversitesi ile yaptığımız çalışmalar var. Şizofrenide, deney hayvanlarında çalışmalar yapmaya başladık. Daha sonra işte belleği artırmaya yönelik, belleğin hangi maddelerle artırılabileceğine ve hangi maddelerin belleğe zarar verme potansiyeli olduğuna yönelik bir takım çalışmalar yaptık. Bu çalışmaların bir kısmı tamamlandı, bir kısmı devam etmekte. Bunlar ulaşılabilir şeyler. Biyolojik olarak işte anksiyeteyi oluşturan maddeler, biyolojik maddeler özellikle takım şeyler yaptık, çalışmalar yaptık. O çalışmalarımız mesela çok atıf aldı. İnternetten araştırabilirler arkadaşlar. Danışanlarımız, merak edenler internetten araştırsınlar. Hangi çalışmaları yapmış? iki sene, üç sene içerisinde mi ortaya çıkmış yoksa bir geçmişi var mı? Bu konuda bir birikimi var mı? Onlar araştırılarak bence birazcık daha güven ilişkisi sağlanabilir. Ben yüz bin kadar hasta görmüşümdür şimdiye kadar. Meslekle ilgili bizim tıp fakültesindeki benim en önemli değer verdiğim, en değer verdiğim şey Hipokrat'ın birinci öğütü. Primum non nocere Latincesi, yani önce zarar verme. Ben şimdiye kadar bilinçli olarak hiçbir hastama zarar vermedim. Bu benim için övünülecek bir şey. Hata yapmışımdır. Her insan gibi hata yapmışımdır. İş olan yerde hata olur ama bilinçli olarak bir hastama zarar vermemişimdir. Herhalde en övüneceğim şey budur. Öncelikle pozitif bilimleri ve insan biyolojisini çok iyi bilmek lazım. Psikolog arkadaşlara da, ben burada yanında çalışan arkadaşlara da onu tavsiye ediyorum ve meslek içi eğitimlerimizle o seviyeyi artırmaya çalışıyoruz. İnsan psikolojisini bilmeden, beyni bilmeden bu mesleğe girmesinler. Tıp fakültesinde okuyacak olan zaten detaylarıyla fiziksel olarak bu mesleği öğreniyor ama psikolog arkadaşlar, P D R C arkadaşlar insan bedeniyle ilgili bilgi sahibi olsunlar. Tiroidle ilgili hastalıklar psikolojimizi çok etkiler mesela. İşte kandaki mineral seviyesi, sodyumun bir miktar düşmesi bizi çok öfke nöbetlerine sokabilir. İşte glukozun birazcık düşmesi bizi çok deprese edebilir ve anksiyeteye sokabilir. İnsan bedeni nasıl işliyor bunu öğrenmelerini tavsiye ediyorum ben genç arkadaşlarımıza. Zamanında filozofi ile ilgilenen, felsefeyle ilgilenen öğrenciler çok fazla gelirdi bana. Benim onlara ilk tavsiyem fizik öğrenmeleridir. Fiziği bilmeden dünyayı bilmek mümkün değil. Yine fiziği bilmeden biyolojiyi bilmek mümkün değil. Biyolojiyi bilmeden de insan psikolojisiyle ilgili yorum yapmak yarım kalır.